Sosyal Medya Gündem kanalıma hoş geldiniz. Sosyal medyanın gündeminde Ferhan Şensoy var. Maalesef son günlerde kadına şiddet, kadına taciz derken hikayelerde, romanlarda hayvanlara karşı tecavüz sahnelerinin anlatılması sosyal medyanın gündemini işgal ediyor. Bu sefer Ferhan Şensoy Elveda SSK kitabında geçen hayvana tecavüz ifadeleriyle ilgili kendisine daha önce sorulan bir soruya "Yazar gördüğünü yazar" diyerek cevap veriyor. Şu an sosyal medya kullanıcılarının tepkilerini okuyoruz. YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.